Merhaba arkadaşlar. Bir videoyla daha karşınızdayım. Önemli bir konu var. Tabii dünden beri takip ediyorsunuz. Yaklaşık bir haftadan beri takip ediyorsunuz. Ve artık kriz belli bir yoğunluğun üzerine çıktı. Bugün iki konuyu sizinle beraber değerlendirelim istiyorum. Nasıl sizinle beraber? Sonuçta ben konuşacağım ama YouTube'un altına yazdığınız şeylerden de siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Açıkçası ben daha sonrasında okuyup takip edebiliyorum. O yüzden sizinle beraber diyorum. Evet, Rusya ve Ukrayna arasında yaşanan kriz. Artık krize kriz demeli miyiz yoksa krizin ötesine geçen bir durum mu var? Zaten sahada vardı. Kırım'ı biliyorsunuz. Kırım Ukrayna'nın bir parçasıydı. 2014 süreçlerini hatırlayın. O dönemdeki yaşanan işte turuncu devrimler falan mevzuların olduğu dönemleri hatırlayın. Ve ondan sonra yaşanan krizi biliyorsunuz. Yani bunun sebeplerini ve nedenlerini hiç tartışmayacağım. Yani Ukrayna'nın Avrupa Birliği'ne yakınlaşması, NATO'ya girme serüveni, Rusya'nın buna bakışı gibi konulara girmeyeceğim. O tartışmalar çok yapıldı. Artık orayı çoktan geçtik, başka bir yerdeyiz. Kırım Rusya'ya bağlandı. Donbas Savaşı diye geçen bölgedeki Novorossia Federal Devleti'nin içerisindeki iki yerde çatışmalar son hızıyla devam ediyor. Biz çoğu zaman Donetsk diye konuşuyoruz ama Luhansk ve Donetsk iki tane ayrı yer. Burada çatışmalar yoğunlaşmış durumda. Bir bölgeyi buradaki gruplar, Rusya yanlısı milisler ve dünyanın farklı yerlerinden gelen gruplar burada Ukrayna ile çatışıyorlar arkadaşlar. Ve bu bir artık çatışmanın ötesinde o bölgeyi kurtarmış durumdalar. Ukrayna burada burayı geri almaya çalışıyor. Kendi topraklarını geri almaya çalışıyor. Kırım'ı bir kenara koyacağım şimdi. Biraz daha yukarıya doğru yönlenmek istiyorum. Ve bir genel tablo çizmek istiyorum. Bunu bağlarken de çoğu arkadaş şu soruyu soruyor. Bugün çok güzel bir şey görmüşsünüzdür. Selçuk Bayraktar'a Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev madalya verdi. Ailesine daha doğrusu Özdemir Bey ve Haluk Bey dahil olmak üzere Karabağ madalyası verdi.
Bununla ilgili soru çok gelmeye başladı. Yani oradaki yaşanan tecrübe, Türk SİHA'ları Ukrayna'da rol belirleyici olabilir mi? Bu rol belirleyici durumunda hem Kırım ve diğerleri kurtarılabilir mi? Bunu biraz çok sormuşsunuz bana. Bununla ilgili cevaplar vermek isterim. Beraber tartışmak adına diye söylüyorum. Öncelikle şöyle söyleyelim. İster Libya'ya bakın, ister Suriye'ye bakın, isterseniz Karabağ bölgesine bakın. Evet, burada Rusya vardı ama ikincil görevlerde Rusya vardı. Yani ya Wagner üzerinden ya savunma işbirliği anlaşmaları üzerinden ya da kendi ilgi ve etki alanları içerisindeki durum nedeniyle vardı. Burası biraz daha farklı. Yani bu Rusya topraklarıyla Ukrayna toprakları arasında yaşanan bir yer. O yüzden güç kaydırmak ve burada güç kullanmak bu saydığım 3 örnekten çok daha farklı örnekler. Yani bu senaryoyu böyle değerlendirin arkadaşlar. Ya bir yerde birisinin isminin geçiyor olmuş olması bütün gücünü kullanabiliyor anlamına gelmiyor. Yani Libya'da durumu belli diyorsunuz. Suriye'de durum belli yok. Hiç alakası yok. Rusya-Ukrayna arasındaki bu sorun, Kırım ve Donbas bölgesi hiç birbiriyle alakası olmayan örnekler. Aslında dördü de birbirine alakası yok. Belki diğer üçü birbirine yakın benzerlikler vardır. Buradaki benzerlik diğerleriyle hiç alakası olmayan bir benzerlik. Bu nedenle burayı değerlendirirken Rusya'yı direkt güç olarak değerlendirin. Diğer yerlerde tali güç ama burada direkt güç. O yüzden de gücünün tamamını bölgede kullanabilir. Belli bir yerden bir yere kaydırma yapabilir. İşte belki görüyorsunuz. Ben bu videoyu çekerken Rusya Devlet Başkanı, Savunma Bakanı, Genelkurmay Başkanı ve Kolordu komutanlarını toplantıya çağırdı. Ve şu anda toplantı yapılıyor. Yani mesela şeye düşmüştür. Sizler de muhtemelen ben size bunu yayınladığımda okuyor olmuş olmanız lazım. Peki Ukrayna buradaki savaşı kendi lehine çevirebilir mi? Tabii 2014'teki Ukrayna ile şu andaki Ukrayna arasında ciddi bir fark var. Onu söyleyelim size. Yani 2014'te ülke içerisindeki karışıklıklar, ordu içerisindeki düzenle ilgili problemler Kırım'ın ve Donbas bölgesinin kaybedilmesine yol açtı.
Ama aynı Ukrayna ordusu şimdi aynı Ukrayna ordusu mu? Değil. Kendisini modernize etti. Farklı ülkelerle işbirliği yaparak silah, tesisat ve malzeme ve ekipman aldı. Ve bunlardan bir tanesi de Türkiye'den aldığı TB2'ler. Yani şeyleri konuşmuyorum. Milgem ve diğerlerini konuşmuyorum. Çünkü onlar daha devreye girmedi. Ama TB2'ler şu anda devrede. Bunu sahada kullanmaya da başladı biliyoruz. <clears throat> Peki <clears throat> elindeki miktar şu anda bu savaşın seyrini değiştirecek kadar mı? Hayır. Yani şunu söyleyeyim. Elindeki miktar savaşın seyrini değiştirirken şunu kastetmiyorum. Yani çok fazla olsa savaşın seyri değişir mi? Birazdan ona geleceğim. Buna benzer en iyi örnek herhalde Azerbaycan örneğidir. Çünkü diğer örnek yarı bir hibrit savaştı ama Azerbaycan Savaşı tam aslında bir konvansiyonel savaştı. Konvansiyonel savaşta TB2'ler müthiş bir başarı gösterdi. Bunun önemli nedenlerinden bir tanesi şunu söyleyebiliriz. Savaşı başından itibaren hava dengesi olarak Azerbaycan lehine. Yani Azerbaycan Karabağ üzerine bir uçak gelmesine müsaade etmedi. Yani Karabağ'daki hava üstünlüğü hep Azerbaycan'ın elindeydi arkadaşlar. Bu yüzden de elinde bulundurduğu SİHA'ları çok aktif bir şekilde kullanabilir. Bakın iki şeyi birbirinden ayırın rica ediyorum. Kamikaze İHA kullanma tekniğiyle normal kullandığımız SİHA'lar, öyle söyleyeyim size, yani SİHA'lar veya İHA'lar birbirine ayrı tekniklerdir arkadaşlar. Bu ikisini birbirinin içine match ettiğinizde bir harekatın şekli değişebiliyor. Ama bunu yapabilmeniz için de hava üstünlüğünüz sizde olması lazım. Kamikaze İHA'ları uçakların durdurması çok daha zor. Ama TB2 dahil olmak üzere uçaklar devreye girdiği andan itibaren işin şekli değişir. Şimdi gelelim yine sorunuzun cevabına. Kırım'da ve Donetsk bölgesi, Donbas bölgesinde ne olur diye sorarsanız. Arkadaşlar burada eğer bir savaşın şekli gelişirse Rusya Hava Kuvvetleri'nin devreye gireceğini biz biliyoruz. Ve Rusya Hava Kuvvetleri devreye girdiği andan itibaren hava üstünlüğünü vermeyecektir. Hava üstünlüğü vermediği anda ne olacağını ben size söyleyeyim.
Rusya Ukrayna hava sahasına girmediği müddetçe TB2'ler bulundukları irtifada ve diğerlerinde belli bir derinlikteki sahaların vurulmasını çok net olarak sağlayabilirler. Ama bölgelerin kurtarılması için çok daha büyük harekatların icra edilmesi gerekir. Çünkü karşınızda Rusya gibi kaynakları sınırsız, silahlı kuvvetlerine kaynak aktarabilecek, başka yerlerden birlik kaydırabilecek güce sahip olan bir ülkeden bahsediyorsunuz. Yani Ermenistan'da 150 tane tankı vurduğunuzda Ermenistan'ı sahanın dışına itebilirsiniz. İdlib'de 100'ün üzerinde tankı vurduğunuzda Suriye'yi geriletebilirsiniz. Ama Rusya'yı geriletmek istiyorsanız bu rakamların binlerle ölçülmesi gerekir arkadaşlar. Yani 100 tank gibi bir rakamla şeyi itemezsiniz. Rusya'yı geri itemezsiniz. Geri süpüremezsiniz. Peki hiç mi işe yaramaz? Yok. Onu söylemiyorum arkadaşlar. Savaşın seyrini değiştirmek için kullanacağınız enstrümanlardan bir tanesidir SİHA'lar. Ama bunun için elinizde olması gereken bazı ekstra enstrümanlara ihtiyacınız var. Güçlü bir hava kuvvetlerine, ikincisi hava savunma sistemlerine ve bunu da idare edebilecek bir komuta kademesine ve bunu kullanabilecek bir tecrübeye sahip olmanız gerekir. Yani bu karışım tehlikelidir. Zaman zaman tartışıyoruz. Ben de bu örneği çok sık veriyorum. Çok da memnun oluyorum. Çünkü dünyada taktik oluşturmak için birkaç şey gerekiyor arkadaşlar. Birkaç şeyi yapabilmek gerekiyor. Bunlardan bir tanesi de şudur. Sizin konsepti sahaya sürebileceğiniz insanlara da ihtiyacınız var. Yani onu idare edebilecek ve bunu bir konsepte dönüştürecek olan bir kurmay zekaya da ihtiyaç var. Ben bu örneği geçen günlerde de verdim. Burada bir kez daha vereyim. İkinci Dünya Savaşı'nda herkesin elinde uçak vardı. Herkesin elinde topçular vardı. Herkesin elinde tankçılar vardı. Yani tanklar vardı. Ama harekatın bunların kullanılma şeklini ve konseptini belirleme savaşın başlangıcındaki durumu belirledi. Yani siz tankları birbirinin üzerine binmiş savunma harekatı değil de yıldırım harekatı şeklinde icra etmeyi başaran Almanlar, bunu hava kuvvetleri, topçu birlikleri ve diğerleriyle birliklerini çok derinliğe kadar sokup rakiplerini alt edebildiler.
O zaman neymiş? Elinizde SİHA olması yetmiyormuş. SİHA'yı kullanabilecek doğru konsepti de yaratabilmeniz gerekiyor. Ve bunları kullanabilecek olan ve bunları destekleyebilecek olan diğer yan ürünleri de koyabilmeniz gerekiyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin askeri yeteneği, topçu birliklerinin yeteneği, hava kuvvetlerinin üstünlüğü gibi faktörlerle birleştiğinde bir konvansiyonel savaşta SİHA çok önemli bir faktör. Ama yalnızca ben aldım SİHA'ları, ben SİHA'larla bir savaşın şeklini değiştirebiliyorum demek dünyanın en büyük yanıltıcı etkenlerden bir tanesi olabilir. Ukrayna'nın da çok güçlü savunma grupları var, şirketleri var. Ama bunların eşiti Rusya'da da var. Yani farkındaysanız Rusya kendinden ayrılmış küçük bir Rusya ile savaşıyor. Yani karşı tarafın ne yapıp ne yapamayacağını bildiği silah ve ekipmanlara sahip. Şöyle bir durum yok. Belki bu durumda belki en önemli şeylerden bir tanesi TB2 buna uymuyor. Ama onun dışında uçaklar aynı uçaklar. Hava savunma sistemleri aynı savunma sistemleri. Tanklar aynı tanklar. Belirleyici olabilmeniz için başka şeyleri de sahaya sürebiliyor olmanız gerekiyor. Ukrayna'nın gücü Rusya'ya yeter mi? Bilemem. Neden bilemem? Çünkü ne kadarlık ona güç transfer edileceği de önemli. Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği, NATO çok destekler mi? Daha önce gördüğümüz örneklerde gördüğümüz gibi zannetmiyorum. Yani savaşın direkt parçası olmaz. Kendi uçaklarını gönderir mi? Hiç zannetmiyorum. Silah ve ekipman ve maddi yardım yapar. Ama savaşın kendi kaderini belirlemek yine Ukraynalıların kendisinin elinde. Yani sizin için kimse savaşmaz arkadaşlar. Kendi toprağınızı kendiniz kurtarırsınız veya kendiniz kaybedersiniz. Yani bu savaşın da belirleyici unsuru Ukraynalıların bunu ne kadar isteyip istemedikleriyle ilgili durum belirleyecek. Bu nedenle ortadaki tablo çok ilginç. Tabii Türk taktiği diye bir taktik ortaya çıktı bu arada. Onu da söylemekten geçemeyeceğim. Yani artık Amerikalılar kendi yayınladıkları raporlarda veya askeri okullarda TB2'lerin İdlib, Libya ve Karabağ Savaşı'ndaki görüntülerini yayınlıyorlar. Bu görüntüler üzerinden doktrini tartışıyorlar. Yani Türk tipi doktrin diyelim biz buna. Onlar koymadan biz söyleyelim. Buna Türk tipi doktrin, Türk tipi SİHA doktrini diyelim. Ama yine söylüyorum, bu doktrinin ana felsefelerinden bir tanesi çok uzun yıllardan beri SİHA operatörlerin çok gelişmiş olması. Roketsan'ın buna çok iyi destek veriyor olmuş olması. Aselsan'ın bölgede kullandığı Ekipmanların, elektronik harp tedbirlerine uygulanacak olan vasıtaların çok iyi olmuş olması, hava kuvvetlerinin çok gelişmiş olması. Yani burada tek hani sıkıntılı olduğumuz konu hava savunma sistemleri. Onun dışındaki her şeyde rakiplerine göre çok aktif bir üstünlüğümüz vardı. Ama SİHA kullanılma doktrini bence önemli bir kazanım ve bu kazanımı sağlayan da askerlerle beraber çalışan siviller diyebilirim. Yani bu ekipmanları üreten kişiler bu işin içerisinde yer almaya başladıkları andan itibaren de değişti. Neden? Şimdi şöyle zannetmeyin. Ben bir askerim, bütün teknolojiyi biliyorum diyemem. En iyi teknolojiyi bilen kişi kimdir? Onu üreten kişidir. Eğer onu üreten kişi bana imkanlarını sınırsız olarak açabilirse ve ben bunu öğrenmeye niyetliysem ve benim yanımda aynı anda bulunursa, benimle aynı anda harekatı da okursa, çünkü ben bir şey gördüm, eksiklik gördüm. Ben onun sınırlarını üreticisi kadar bilemem. Üretici sınırlarını zorlayabilir. Örnek vereyim. Afrin Harekatı sırasında çok yaşanmıştır bu. Afrin Harekatı sırasında daha önce Heronlardan bildiğimiz bir tecrübe var. Heronlar çok rüzgarlı havalarda, belli rüzgarlı havalarda ve bulutlu işte kar gibi ortamlarda çalışmayan bir sistemdi. Ama TB2'lerin çalışıp çalışmadığını en iyi üretici firma biliyordu. Ve TB2'ler Afrin Harekatı sırasında, Zeytin Dalı Harekatı sırasında kendi limitlerinin üzerine diğer rakiplerine göre çıkarak harekatta çok başarılı oldular. Yani herkes o sırada o rüzgarda uçamayacağını düşünüp havada bir SİHA olmayacağını düşünenlerin yanılgısı havada SİHA olmasıydı. İşte diyorum ya, oyunu en iyi bozan o sırada onu üretendir. Selçuk Beylere SİHA sattığı için o madalya verilmedi. Onu doğru kullanılma konseptini Azerbaycan ordusuna öğrettikleri için verildi arkadaşlar. İyi söyleyelim. Dünyada hiçbir silah üreticisine <laughs> gidip de madalya verildiğini göremezsiniz. Yani böyle bir durum yoktur. Bunu ancak sizinle beraber kardeşlik yapan, sizinle beraber aynı yolda yürüyen insanlara verirsiniz. Silah üreticilerine şey vermezsiniz. Madalya takdimi diye bir durum yoktur.
Başlangıca bir daha döneyim mi? Ukrayna ve Rusya arasındaki durum bence bir tespit durumu olacaktır. Yani iki tarafta kendisinin gücünü test edebileceği küçük çaplı çatışmaları görebiliriz arkadaşlar. Hazır olun. Yani ilerlemek adına yapılacak olan hamleler vardır ve buna karşı koyacak hamleler vardır. Ben bunu Kırım'da göreceğimi zannetmiyorum. Kırım çok ilginç bir yer çünkü. Ama Donbas bölgesinde çatışmaların şiddetleneceğini ben tahmin ediyorum. Ama bu daha çoğunlukla bizim kendi aramızda kullandığımız, karşı tarafın da gücünü tespit edebilmeye yönelik harekat nevi olacaktır. Yani TB2'leri deneyeceklerdir. Yeni aldıkları tankları deneyeceklerdir. Yeni hava savunma sistemlerini deneyeceklerdir. Bunun kapasitelerini ölçeceklerdir. Bu kapasitesi ölçüldükten sonra da ona göre harekatı planlayacaklardır. Yoksa Rusya gibi bir ülkeye bu kadar gözü kara bir şekilde gitmeniz mümkün değil arkadaşlar. Her şeyde şaka yapabilirsiniz. Her şeyde şakası vardır. Telafi etme şansınız da vardır. Ama savaşların telafisi olmayan bir sahadır. Savaşlar kaybedildiğinde topraklar kaybedilir. Savaşlar kaybedildiğinde devletler kaybedilir. Savaşlar kaybedildiğinde en önemlisi canlar kaybedilir arkadaşlar. Orası gözü kara girilen yerlerde başına ne geldiğini Irak Savaşı hepinizin gözü önündedir. Kuveyt Savaşı bunun en önemli yaşanan durumlarından bir tanesidir. Elimden geldiği kadar böyle çok kafanızı karıştırmadan sizin de çok merak ettiğiniz soruların cevaplarını vermeye çalıştım. Diğerlerinin ayrıntılarını, orada kaç kişi yaşıyor, kim ne yapıyor, kaç tane ordu askeri var, ne varı oradan detaylı olarak takip edebilirsiniz. Benim merak ettiğiniz soru neydi biliyorum çünkü. Ukrayna-Rusya savaşı çıkar mı? Ukrayna-Rusya savaşı çıkarsa Ukrayna ilerleyebilir mi? TB2'ler bölgede oyun değiştirebilir mi? Bu soruların hepsini bana her yerde sorduğunuz için ben de size diğer yerlerde olmayan bir şekilde cevap vermeye çalıştım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.